Duydum ki, bizi bırakmaya azmediyorsun Etme. Başka bir yar, başka bir dosta meylediyorsun. Etme. Sen yadeller dünyasında ne arıyorsun, yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Etme. Çalma bizi. Bizden bizi... Gitme o ellere doğru Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun Etme Ey ay felek harap olmuş Alt üst olmuş senin için Bizi öyle harap Öyle alt ediyorsun Etme Ey makamı var ile yokun üzerinde olan kişi sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun. Etme. Sen yüz çevirecek olsan, ay Kapkara kara olur gamdan. Ayın da evini yıkmayı kastediyorsun. Etme. Bizim dudağımız Kuruk Sen kuruyacak olsan. Gözlerimizi öyle yaş dolu ediyorsun etme etme <laughs> Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa yer Aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun? Etme, ey cennetin cehennemin elinde olduğu kişi, bize cenneti öyle cehennem ediyorsun. Etme, şekerliğinin içinde zehir zarar vermez bize. O zehri o şekerle sen bir ediyorsun. Etme. Etme. Bizi sevindiriyorsun. Huzurumuz kaçar öyle. Huzurumu bozuyorsun. Sen mahvediyorsun. Etme. Harama bulaşan gözün, güzelliğinin hırsızı, ey hırsızlığa da değen hırsızlık ediyorsun etme İsyan et ey arkadaşım Söz söylenecek an değil Aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun Etme Etme